La çalışıyor çabuk.
<clears throat> Saygılar, hürmetler.
Başta konuşma yok da.
Bu şarkım vicdanlı, merhametli, adam gibi adam, insan gibi insan, değerli, başımın üstünde yeri olan ev sahiplerine saygım sonsuz, hürmetim sonsuz. Ama fırsatçı, kiracısına zulmeden, eziyet eden ve para göz ev sahiplerine geliyor bu şarkı. Ev sahibi, ev sahibi, hani bunun ilk sahibi, malda yalan, mülkte yalan, gel biraz da sen o yalan. Ev sahibi, ev sahibi, hani bunun ilk sahibi, malda yalan, mülkte yalan, gel biraz da sen o yalan. Darararararararariram, dararararararariram, darararam, daraririram, darariram, darirariram, darariram, dararariram, darariram, darariram, daraririraririram, darariram, darirariram. Kiralara %100 zam yapıyor, utanmıyorsun. Kiralara %100 zam yapıyor, utanmıyorsun. Oğlum kızım oturacak, yalanları kıvırıyor. Doğrulardan kaçıyorsun, doğrulardan kaçıyorsun. Kiralara %100 zam yapıyor, utanmıyorsun. Oğlum kızım oturacak, yalanları kıvırıyorsun. Derererem, derereriram, darariram, darereriram, darariram, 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 darereriram.
Zalim seni, seni papaz, seni zalim, seni papaz. Bir gün sen de öleceksin, bir gün sen de öleceksin. Dererirem, deriririrem, derarirem, deraririrem, dararirem, dararirirem, dararirirem, dararirirem. Ecel gelince susarsın, dört kolluya da binersin. Ecel gelince susarsın, dört kolluya da binersin. Kefenin cebi de yoktur, utan biraz sen de utan. Ecel gelince susarsın, dört kolluya da binersin. Kefenin cebi de yoktur, utan biraz sen de utan. Kime kaldı mal mülk yalan, gel biraz da sen oyalan. Utan biraz sen de utan, utan biraz sen de utan. Derererirererirererem, derereririrerererem, derarirem, derireririrem, derariram, derireririrem. Saygılar ve hürmetler.